Orta Doğu coğrafyasındaki tüm kritik dönemeçlerde Ankara ve Doha'nın tutumu paralellik taşıdı. Aralık iki bin onda Tunus'ta başlayan Arap Baharı Orta Doğu'ya dalga dalga yayıldı. iki bin on üçte koltuğunu oğluna devreden eski Katar Emiri Şeyh Hamad bin Halife El Sani, arabuluculuk ve çatışma çözümüne ağırlık veren bir diplomasi yürüttü. El Cezire yoluyla da uluslararası medya desteği sağlandı. O dönem başbakan olan Erdoğan ise Mısır, Tunus ve Libya'da temaslarda bulunarak uzlaşı arayışını sürdürdü.
Temel hak ve özgürlüklerden taviz vermeden.
Suriye ve Libya'daki halk hareketleri sonrasında da ortak tutum devam etti. Suriye'de Esed rejimi halkına kurşun sıktı. Tanklarla, toplarla şehirlere baskınlar düzenledi. Suriye'den kaçan halk Nisan iki bin on birde Türkiye'ye sığındı. Mayıs iki bin on birde ise Türkiye'deki ilk Suriyeli mülteci kampı açıldı. Katar ise Arap Birliği üyelerine Suriye'de akan kanın durdurulması için ülkeye asker gönderme çağrısında bulundu. Ağustos iki bin on birde Libya'da Kaddafi rejimi sonrası oluşan siyasi boşluk ülkeyi iç savaşa sürükledi. Yine Türkiye ve Katar, darbe yanlısı Hafter güçlerine karşı Ulusal Mutabakat Hükümeti'nin yanında bir tutum sergiledi. Ve Mısır, Cumhurbaşkanı Muhammed Mursi, Temmuz iki bin on üçte askeri darbeyle koltuğundan indirildi. Ülke kısa sürede darbe karşıtlarının protestolarına sahne oldu. Mursi'nin devrilmesi iki ülkede de sert tepkiyle karşılandı. Devrik lider, Haziran iki bin on dokuzda bir duruşma esnasında kalp krizi geçirerek hayatını kaybetti. Türkiye ve Katar olanlardan Sisi yönetimini sorumlu tuttu. Ankara-Doha hattındaki ortak dilin bir diğer yansıması da askeri işbirliği oldu. Süreç Arap Baharı sonrası hızlandı. Mayıs iki bin on birde Savunma Sanayi Ürünleri Anlaşması kapsamında Katar, Türkiye'den on adet Bayraktar silahlı insansız hava aracı satın aldı. Bu Katar ordusundaki ilk SİHA oldu. iki bin on dört sonunda askeri işbirliği anlaşması imzalandı. Bu kapsamda bir yıl sonra Katar'daki ilk Türk askeri üssü Tarık Bin Ziyad Kışlası açıldı. İki sene içinde yapılan eğitim ve tatbikatlar iki bin on yedide meyvesini verdi. Türkiye askeri birliklerinin bir kısmını Katar'a gönderdi. Tam da o süreçte Körfez krizi patlak verdi. Doha'nın komşu ülkelerden gelebilecek olası saldırılarına karşı güvenlik endişesi arttı. Türkiye Büyük Millet Meclisi krizden sadece iki gün sonra Katar'da Türk askeri varlığının artmasının yolunu açtı. yirmi beş Kasım iki bin on dokuzda Katar'da ikinci askeri üs açıldı. Şu an bu üs Türkiye'nin yurt dışındaki en büyük askeri üsleri arasında.